Bu dağ. Bu dağ Peygamberimizin evi ve sol baştaki tarafta Zemzem'in çıktığı yer ve şu anda bu dağda Peygamberimizin komşuları, işte Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman, Hazreti Ömer, bu da hep evleriydi. O zaman Mekke'de ne zaman Peygamberimize karşı geldilerse, Peygamberimizi taşladılarsa Peygamberimiz Medine'ye yerleşti. Medine'ye. Bu da hanıma fotoğrafını çekek. Tamam, gel. Evrat dengik mek evrat şimdi. Kalsın. Şurada bak biraz.
Pele ortaya kim? Pelnek mi?
Yakına gel. Sandalyen getir.